Şu an gerçi sıfır kişiyiz ama neyse. İnşallah en kısa sürede gelirsiniz arkadaşlar. Kim duyacak ki, niye konuşuyorum? Evet. Şimdi oyuna giriyoruz. Arkadaşlar ben arkadaşım satmış gibi oldu şimdi. Bir dakika bekle derim ama yani bu oyundan çıkmayacağım anlamına gelmiyor değil mi? Gelmez yani. Terledim. Oha oğlum ya, yanlış yere çıktım. Yuh. Yavrum yanına gittim. Psikolojim bozuldu lan. Bir dakika oldu. Hayır. Neredesin? Hayır ya. Yağmur gitti. Ya of ya oğlum ya. Ne yapacağım ben şimdi? Aşırı sıcak. Kimse daha görüntülememiş bile. Oğlum hacklendi lan oyun. Bug oluyor. Yeter ya. Allah Allah. Zaten yani bu canlı videonun konusu zaten bug'lara bakmak arkadaşlar. Bundan dolayı canım pek sıkmıyor yani. Oğlum bütün canlı yayınlara bayağı bir kişi geliyor. Neden bende çok az kişi oluyor? Üf, ne yapacağım ben ya? Sıkıldım abi. Ya of, ziyarete git diyeceğim işte. Ne ya, bu kadar zor olan bir şey mi var? Hack işte oğlum, hack. Ay bir dakika, iptal. Hı. Ay iki kişi olmuşuz. Allah'a şükür. Ay vallahi. Of. Oğlum geçenki yayında yedi dakika bekledim. Yani. E yok. Nasıl? Aa, ne oluyor be? Ne oluyor ya?
Nasıl ya oğlum? Oğlum oyun çöküyor, oyun çöküyor. Oyun çö Oyun çöküyor. Evet, oyun çöküyor. Ama tövbe, ne diyorum lan? Çok kafayı yedim. Ah. Neyse ya, gel lan. Gel. Sensin. Bu kim? Ya tamam, zaten gidiyormuş o da. Kaç kişiyiz? Sıfır mı? Ama az önce iki kişiydik ya, ne güzel. Açık değil mi? Oğlum niye gözükmüyor ya? Ben şu an canlıdayım değil mi? Bir dakika. Bir dakika. Oyun çöküyor kanka, oyun çöküyor. Bakar mısınız şu rezalete bakın. Kızın konuştuklarını büyük ihtimal şu an ben duymuyorum yani. Abi kişi gelmiş. Allah'a şükür. Daha yeni başladım ama neyse. Anlamadım. Anlama. Bir dakika. Yorumlar açık değil mi? Bir dakika. Anlamadım. Bir beğeni atmışsınız. Teşekkür ederim. Ya yerim ya. beş dakikada bir kişi. Bir dakika bekle. Acaba. Bu canlıda bir sorun mu var? Arkadaşlar canlıda bir sorun var galiba. Öyle mi? Üf! Devam ettir. Kanka hemen döneceğim. Hemen döneceğim ben. Hemen döneceğim. Canlarda.